Akıl sağlığı açısından. Yenge rahat olur arkada.
Oo, ekranın ortasında şey kaldı. Yayın açtığım zımbırtının eski izi kaldı. They smoke mid, careful long, short. Oo, direkt öldüler bizimkiler. Ben de direkt öldüm.
Yakında yazıyor. Ha tamam geldi. Merhaba arkadaşlarım. Yayına like atalım lütfen.
Merhaba, merhaba. Yani salla salla bıçağı salla ya. Oyuna bakma. Kral.
Evet çevir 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 salla. Hop.
Султан, выключи микрофон, что ты делаешь?
Sultan kim ya?
Тебе сказали замутить его.
Oo, full Rus. O zaman susturalım tekrar.
Зам... Замути нас обоих, пожалуйста. Я...
Eco guys need eco, don't buy.
Irkçı.
Yok, anlamıyorum ki dillerini.
Микрофон.
Two mid.
Выключи.
Kanka adamlar iki scout mid, mid bekliyor. Adam hala bıçağını inceliyor kanka. One B side, two upper mid. B window, B window out. Oh. Ne oluyor ya? Kanka.
Придурок, в телеграме ответь, говорю, что ты...
Ne gibi?
İzlesene yayını.
У него немного компьютера не тянет.
Çok geriden geldiği için. En son şey oldu işte.
Бля, он он новичок просто, он не умеет играть еще в эту фигню.
Ee, Windows'da öldürdü seni. Şey Windows diyorum. Dark'tan öldürdü.
Ты можешь мне в телеграме ответить, придурок?
Sonra göremedim zaten.
Nerede yazıyor bunun kaç dakikası olduğunu?
Bu maçta lose oldu. Yalnız girince böyle oluyormuş demek ki.
Şey mi bu? Seçkin mi yoksa?
Yok kanka.
İyi, en azından onu kurtarmışsın.
Nasıl
Seviye yükselsin diye girdim ya.
Yakışmadı.
Yakışmadı falan yok oğlum. Lazım, seviye lazım. Yapacak bir şey yok. Herkes burada seviye için oynuyor. Kimse babasının ayağını oynamıyor.
Aynen öyle. Doğru dedi kral. Bravo.
Sağ ol.
Gelme zor, gelme zor. Adam iki saat kasıyor mu? Ne yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Silver ver.
Ne yapıyorsun gerizekalı ya? La bana sıkıyor adam. Bro, what are you doing bro?
Nasıl kral ya? Zor iş.
Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Неплохо так случается.
Zor iş zor.
Benim benim.
La üç kişi öldürdüm zaten. Beni niye öldürüyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse.
Senin habersizdi bence o adam ya.
Kanka bana beni gördü sıktı. Sonra bir de bir daha sıktı.
Ha, ikinci ben şeyi görmedim. İkinci sıkışını görmedim, tamam.
Bizim adam sıktı bana. Bizim adam vurdu.
Bayağı öldürmüş. Bayağı öldürmüş, tamam tamam. Orayı görmedim.
Bayağı öldürdü kanka. Evet doğru bildin. Bravo.
Hayır, bir kere vursa ne yani? Ne, ne zoruna gidiyor ben anlamıyorum.
Bir kere vurmasını hak edecek de bir şey yapmadım ki.
Да, блядь.
Burnum kaşınıyor. One back, one behind blue. Adam beni bekliyormuş ya. Takımsız oynamak çok zor ya. Gerçekten. Gerçekten çok zor. Ah.
Bana yemek lazım, yemek lazım.
Delireceğim. Adam mikrofonu kapatmıyor kanka. Mikrofon full açık bak. Bir kere bile kapatmadı.
Bak, dört tane ekmeğim var, yedi bile değil hatta.
Benim umurumda değil. Ben mute'ladım da.
Benim sandığım elma var orada.
Yani olabilir.
Bilmiyorum. Bakacağız.
B side one. B side, B side. Hello.
B-side. B-side'sa gideceksin B-side'a.
Пачка у нас.
Short, short.
Ben sandım ben.
Catwalk.
Все, все, пойдем, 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 пачка у нас, не пикай его.
Yusuf'un kıllı gözü.
Infoyu veriyorum yine ölüyor ya.
Иди, желтый, не надо.
Çok, çok iyisiniz ya.
Sen balık kafa kesince gördün mü?
Buraya niye bakıyorsun dostum? Look tunnel man. Gerçekten mentale kast ya.
Сходите со мной long кто-нибудь. Прикройте.
Güzel şunu. Sen ne?
B, bomb B, bomb B. And going under.
Yenge izliyor mu bu arada yayını şu an?
Bilmiyorum kanka.
İzledi bir kişi daha var da. Sen misin ikinci?
Değilim. Bilmiyorum kim.
Зеленый наш.
Benim orada yumurta mavi benim yumurtam lan, bırak lan onu.
Abi bizim egg lan bu.
O abim yumurtlamış.
O mavi benim.
Abim yumurtlamış.
Abi yumurtlamış mı? Hayırlı olsun.
Buldun mu geri yerini?
Teşekkür ederim.
Vallahi ben ev yapıyorum sabah.
Adam hala mikrofonu bırakmadı biliyor musun? Hala mikrofon basıyor.
Bu değil ev.
Sağlık olsun ya. Çok dert etmemek lazım.
I hit him, I hit him bro.
Ben sokağın ışıklandırmasına bir tık daha iyi mi var?
Middle.
elli üç vurmuş ya. Orada bir tane öldürmüşten sonra öyle bir şey olmuş.
Upper mid, upper mid.
Bak yedi parça ejderhalar var.
Two upper mid. Bombayı nasıl ölmedi ya?
Oğlum!
One car guys.
Ne A'da biri var dayı.
Ananızı si... Neyse.
Hala yayını hala yayını dinlemiyorsa küfür ediyor.
Ama dayı yani nasıl sövmeyeyim ki?
Niye yumurta görünmez burada?
Ты хоть давай, если ты не играешь, фиолетовый.
Ama Allah rızası için yemek bak. Sonuncu ekmeğimi yedim.
Кинь его.
İçimden bir ses bunların bir yere rushlayıp öleceğini söylüyor.
Твоя рука.
Evet. Birinci öldü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Elma yemek
Ya H S nasıl ölmüyor? Long one guys out.
Elmaya bak aman.
Ay hoca ne yapmış burada?
One under, one short, two long.
Неплохо не стало.
Oh, adam oyundan çıktı. Oh.
Oo, o da güzel.
Mental olarak zorlu bir oyun.
Ramazan'a ihtiyaç duyduğun zamanlar.
Yok ya.
O kadar değil mi?
O kadar da değil.
Abart.
Sen de abartma.
Дроп надо?
Abarttım biraz.
Creeper nerede lan?
Желтый. Yellow.
Sen dersin Ramazan gel oyun oynayak diye. Nasıl söyleyeceğim?
Benim bir yatak beyler, bir yatak.
Зеленый тебе дроп надо?
Are you speaking to me, Orange?
Gel gel alt koydum. Ayıp diyorsun, ev yapıyorum ya,
Yeah.
Yes.
I can you drop?
ev Yusuf tedarik edeceğim.
I can you drop?
Yatın uyuyun beyler. Bir uyuyun sabah olsun.
Drop what bro? Oh, thank you.
Beyler uyuyun sabah olsun. Kim çıktı lan?
Vay be.
Green, green.
Kral drop attı.
Ha.
Adamı dalga geçiyordum. Drop attı. Vay be.
Horlamayın sikeceğim.
Horlamayın mı?
Bu ejderha çıkmadı mı daha ya?
Horlama, horladı diye küfür dedi amına koyayım ya millet.
Я тебе дроп дал, чтоб с нормальной ППшкой бегал.
İz abinin Discord'una gidelim ya.
Biraz uzağa götürsene.
Daha iyi bence de.
Uzağa götürsene. Büyümüş lan, büyümüş lan, beslemene gerek yok.
Oğlum.
Yusuf seninle bir şey yapak mı?
<laughs>
Eray ben de gelsene ya, vallahi çok yoruldum bak. Yardım et biraz. Bak, hep geleceğim bir dakika ineceğim. Bir tane su koy oğlum tamam.
Şunu kapat. Şunu şuraya koy. Ben ne yapsam acaba güzel bir şey olarak.
Эти них тоже ливнул.
Programı kapatayım bir rahat rahat. Videomu izleyeyim. Yayınımı izleyeyim rahat rahat.
Film izleyeceksin kanka? Anlamadım.
Baksana ben yayın izleyeceğim, yayından izleyeyim seni ya. Buradan senin tepkilerini falan gör, erkenden duyup spoiler yiyorum ya.
Tamam.
Kötü oluyor.
Hadi git. Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni. Orada burada birileri. Gidip ölme artık ya.
Понимаю.
Too long. Too long. Three long, three long. Three long guys. Four long. Üç long, dört long diyorum. Kaç tane long diyeyim ya? Adam. Ah. Nasıl ya? Nasıl hayatta kalabilirsin ya?
Helal lan. Bunların hepsi arkadaş mı acaba diye bakıyorum da. Değil. İkisi arkadaş. Ben bir de öldürmeye çalışayım o zaman. Content olsun. Tobi hile. Ya bana ne ya. Bu takımla ben karşı takım komple şey olsa, kolsuz olsa yine kazanamayız ki. Aşağı bakarak çıkıyor evde.
Пока не говори.
A V P one suicide one B. One long, one long. A V P long. Şans veriyor bak eğer hileyse. Ama bizimkiler tamamlayamıyor. Bu adamlarla bir cacık olmaz. Adam Faceit G G'de level beş yüz altmış dört maçı var.
Аккуратнее пробегайте через э,
bir sıfır K D.
чтобы вас не шотали. Two, two A, two B, окей?
iki A iki B ol-, olur mu? Bilmem olur mu kanka? Faceit dokuz level olmuş. Tobi bir ara. One short. Tobi ölmüş mü? Tobi ölmüş lan. Alabiliriz belki.
Под шорт, походу.
Where is he? Where is he?
Не видел. Шорт, шорт, скорее всего, будет. Смотри шорт.
Short diyor galiba. O ne ya? Kanka?
Да как так-то?
Ne yapıyor bu?
Они точно без ВХ бегают?
O nasıl bir peek? O nasıl bir oynayış? Anlayamadım. Hadi A P alak.
Topi kaldı, Topi beni yiyecek ya. Şimdi. Oo, Topi smoke'tan vuruyor.
Под Б останусь.
Long mu gelecek ya? Uzun süredir ses yok. One long A W P. Nereyi yakıyorlar oğlum? Ne oluyor? Too long, too long. Burada beni beklemez herhalde. Aynen kankam. Too long guys.
Окей, окей.
He is hacking bro. He is hacking. Ya hem karşıda hile olup hem bize niye A F K geliyor ya? Ben ne yaptım oğlum? Benim suçum ne? Altı üstü kıpkırmızı şeyim var. Güven faktörüm var. Ne yaptım yani? Ben burada midden bir H S'ye girerim ya. Rahat rahat. Tepeye giderim. One door. Ben kendi sesimi duyuyorum. Öldü zannettim ya. Ölüm tahmini.
Класс. Да.
Hasar tahmini. Sıçırdı. Dur kendimi izleyeceğim. O rezil hareketimi izlemek istiyorum. Hasar tahmini ya gerçekten. Hasar ta- tahmininden sıçtık. Maalesef.
Oo. Takım arkadaşını vurdu da bu da hile zaten. Vuran da hile. Bir smoke attım, inşallah tutmuştur. Tutmuş, çok güzel. Şu smoke'tan bir ölelim o zaman. Kankam neyi bekliyorsun ya tam olarak? Adam şans veriyor ya bize. Hepimize antep atmıyor yani. Biz öldüremiyorsak kar van kar. <laughs>
Сколько можно?
Ay ay.
У, у него ка дэ двадцать шесть пять, как он столько ставит?
E bendim basmam ya dayı. E bendim basmam.
Ну, три ка часов, ну и чё так, двадцать шесть пять.
Hasar tahmini açık. Çünkü daha hızlı oluyor oyun. Öyle. Diğer türlü biraz yavaş oluyor. Yıllardır açık. Yeni açtığım bir şey değil. Two city, one middle. Beni niye bekliyorsun? Allah Allah. Beni bekliyor ya oturmuş. Eşek herif. Nice. Gerçek hayatta kafası neydi? Allah öyle. Gerçek hayatta kafasını yiyor eşek herif. Lerden bir tanesi. Üç eş, dört eşek herifin bir tanesi. Git şuraya git de flash'ını atayım oyna ya. Ne kadar iğrenç bir adamsın sen ya. Niye yaşıyorsun hala ya? Kıyamadım. Niye hepsi bitti bunların ya? Toby'yi bıraktılar herhalde sayda. Toby değilmiş, tamam. Ölmeyin ya. Ölmeyin ya kanka.
Canımı sıkmıştı. İyi oldu. Gerçi o da beni öldürmüştü. Mutlu oldum biraz. Öldürünce. Güven faktörüm için iyi, iyi bir hareket değildi ama yapacak bir şey yok. Öldürmem gerekiyordu. İstediğim değil. İhtiyacım olan hareketti. Bomba bende. Oo, midde öldü scout'a. Ne güzel flash ya o. Tak diye. Dört elde short'tan gidiyorum bu arada. Dört el oldu değil mi? Üç elde short'tan gidiyorum. Ölür mü? Ölmez tabii ki. Yanımdan peekleyecek, o, o ölecek. Oğlum var ya. Kafamı çevirmiştim.
Два КТ, два КТ, two КТ.
No peek, no peek, no peek. yedi mermi. İnşallah mermi çıkmaz. Eline sağlık. Yol güven faktöründen zaten daha ne kadar düşebilir. Aynen öyle. Hak etmişti ya. Hak etmeseydi yapmazdım da. Allah hak etmişti. Duvardan sıkma bari ya. two B guys. one B, one B. Window. One window, one door. Door, last door. Bu öldü, bizimki de öldü. Ha, bizimki de öldü. Üstüne rushlıyor şu an, bıçak atacak.
Az kalsın bizim gibi çakıyordu ya. Böyle bir şey oldu mi? Green, sell your gun bro. Sell your gun. Cebinde para yok. La dört kişi mi öldürmüşüm ben? Ah. Ben de bizimkiler iyi oynadı kazandık zannettim. Allah sizi ne yapmasın ya. Allah sizi ne yapmasın. Adam pre Premier'de yedi bin burada hile açıyor ya. Çok garip insanlarsınız gerçekten. Gerçekten çok garip insanlarsınız. Ne yapsak? Longa mı rushlasak? Longa rushlayıp ölsek ne yapsak ya? Bilemedim. Bizimkiler mid ölmesin diye midi sisleyelim dur. Çünkü bizimkiler midi rushlayıp ölecek. Gel gel. Ne oldu? Arkam geldi. Duvardan vuracak ya. Diye benim burada olduğumu. I C sıram ya. Tabii de var ya kesin rushlayan.
Arkadaşı vursun diye bekliyor ya. İ- İt köpek. A P mi lan o? İt köpek ya. Bir biliyorum ya. Yavşak bekliyor arkadaşı vursun diye. Neyse. Az bir şey yükselttik işte seviyeyi. Daha yükseltemeyiz. Takıma bak ya. sıfıra yedi, sekiz on altı, sekiz on beş. Yani demiyorum. Demiyorum Altan. Sövmekle yetmiyor. Bu oyun. İzleyen bir kişiye <laughs> teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.